Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yaptım yapmadım challange yapacağız.
Bugün sizlerle birlikte yapacağız.
Şu benim yaptım, şu yaptım, yapmadım olan, şu yaptım olan.
Şu da yap. Bu da.
Yapma. O hangisi yaptım olan. Arkası da yapmadım olan.
Evet.
Şimdi ben soruyorum soruyu. Şuraya bir çekelim. Arkadaşlar kağıda yazdım. Ay dur koyayım. Arkadaşlar bir ben resim çizmişti de.
Şu da.
Evet arkadaşlar.
Biricik de şu.
Burada da resim çizmişti.
Orada da biriciğin.
Arkadaşlar soruyorum. Çişini tutamayıp duşa yaptın mı? Evet yaptım.
Ben de.
Arkadaşlar ben küçükken yapıyordum yani.
Ben de.
Hiç dışarıda bir yere tuvaletini yaptım mı? Evet. Yaptım.
Evet. Yaptım.
Yaptım, evet. Gıcık olduğum bir YouTuber var mı? Var.
Var.
Ay.
Ay.
Yanlış çevirdim mi ben? Şu. Tamam. Arkadaşlar benim gıcık olduğum bir YouTuber T Aslı. Çünkü o bazen şey diyor. Şöyle dans ediyor. Sonra müziği koyuyor. Ben hiç sevmiyorum.
Ben sevmiyorum arkadaşlar.
Burnunu karıştırıp hiç koltuğa topak yapıp atsın mı? Dur. Ben yaptım.
Ben yaptım.
Bir ben burada bak şu üzgün olan yapmadım demek. Şu yaptım demek. Şu yapmadım demek, tamam. Ben yaptım. Bir kez yapmıştım ama başka yapmamıştım. Şimdi hiç havuza çiş yaptım mı?
Yaptım.
Arkadaşlar ben yaptım.
Ben yaptım.
Küçükken tabii ki yapmıştım.
Ben de.
Hiç gizlice arkadaşının oyuncağını çaldın mı? Ben çaldım arkadaşlar.
Ben de çok.
Sen çalmadın bir ben.
Sen çalmadın. Arkadaşlar birben çalmadı. Ben çaldım. Yani çalmadım da okulda Duru'nun bir çok sevdiği şey vardı. Ben de istiyordum ondan. İzin vermediği için ben de azıcık aldım oynadım. İzin alarak yani. Çalmadım normalde. Çalmadım. Ben şöyle yap.
Çaldım.
Hayır ben çalmadım.
Çaldığında...
Çaldım demek değil o.
Hayır, ben çaldığımda kalbini söylüyorum. Çaldığımda kalbini koy lütfen.
Arkadaşlar şimdi susar mısın? Şimdi arkadaşlar yatağa çiş yaptınız mı? Ben yaptım.
Ben de yaptım küçükken.
Ben yaptım arkadaşlar.
Ben küçükken yaptım ama yatağıma.
Hiç anneni babandan kıskandın mı? Evet ben yaptım yani kıskandım. Sen yapmamışsın yani kıskanmamışsın. Kıskanmamışsın birben boşuna uğraşma. Kıskanmamışsın. Birben sen söyle en iyisi. Sen söyle tamam. Aynı şeyi söyleme illa.
Ben de
Şimdi hiçbirinin yanında sesli olarak gaz çıkardın mı? Yok çıkarmadım. Ay çıkardım.
çıkardık.
Ben çıkardım.
Ben çıkarmadım.
Çıkarmadın mı sen? Çıkarıyorsun ya.
Terlik benden hoşlanır.
Şimdi hiç sevmediğin birini sevmiş gibi gördüğün oldu mu? Yok. Ya olmadı.
Yok. Olmadı.
Hiç tuvalet kağıdı yerine başka bir şey kullandığın oldu mu? Olmadı. Olmadı.
Olmadı.
Resmen olmadı. Yemin ederim olmadı.
Bana da oldu.
Evde tuvalette sifonu çekmediğin oldu mu? Oldu.
Oldu.
Sen yapıyorsun ya.
Hı?
Hayır birben sen kapatıyorsun ya, sifonu çekiyorsun ya. Bir eşyayı kırıp kardeşine suç attın mı? Aa.
Aa.
Ben aslında. Birben atıyorsun ya. Aileden gizli bir yere gittin mi? Hayır, asla gitmedim.
Aileden gizlice para aldın mı? Hayır, kesinlikle almadım.
Ben gidiyorum.
Hiç sümüğünün tadına baktın mı? İyi, hayır bakmadım. Hiç bitlendin mi?
Arkadaşlar ben oturacağım.
Evet, bitlendim.
Ben oturacağım. Bay bay.
Tamam.
Ben oynayacağım.
Ortamlarda gizlice gaz çıkardın mı? Hayır. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoya şey çekeceğiz. Neydi? Bir bana kışkırtma geliyor bir dahaki videoda. Bir beni çıldırtacağım. Ya da gelmez, belki işimiz çıkabilir. Arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki videomuza gelmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir sürü aile olmak istiyoruz. O yüzden bay bay.